İşte PYD ile vesaire şu an devamlı şehit haberleri geliyor. İşte bizim eskisi gibi haftada bir olsa haftada bir yapıyoruz. Şimdi sohbetler bazı kere her gece yapamadığımızdan iftar öncesi toplu yaptık işte Kadir Gecesi falan. Ha şimdi 8-10 tane Kadir Gecesi okudum. Ondan evvel Bedir Gecesi okumuştuk. Bedir Gecesi ile Kadir Gecesi arasında 10 gece var. 17-27. O arada yine 9-10 tane şehit olmuştu. Kadir Gecesi'nde isimlerini zikrettim. Ha dün yine şehit haberi vardı haberler. Yani ya. Onun için Allah bu PKK'yı kahreylesin, PYD'yi katleylesin, bunlara destek veren, bunlara rey veren, bunlara gönül veren, bu vatanın bölünmesi için gayret eden, o Siyonist Yahudilere hizmet eden, o Kürdistan adı altında Siyonistan'a çalışanlar, FETÖ'sünün de bunlara ne kadar destek veren varsa içeriden, dışarıdan, yalakasından, yaltağından, kaltağından neyse hepsini kahru mahvu perişan eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Partilerini ihlak eylesin. Rey verenlerinin bütün ellerini iptal eylesin, kurutsun. Allah'ım %10, %11 reylerini sıfırın altında bilmem kaç dereceye Rabbim inzal eylesin. Allah'ım bütün belaları onların üzerine takdir eylesin, irsal eylesin. Amin. Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi. Yahudi'ye çalışıyorlar. O saadet de onlara çalışıyor. O deva da onlara çalışıyor. Hep bakıyorsun altılı dörtlü derken efendim bela geldi erken. Hepsi taviz ve yandaşlık yaparaktan güya reyden parça kapatacaklar. Halbuki bunların parça kapatması lazım. Bu partinin içinde teröre destek verdikleri sabit olanların acilen cezalandırılması, tutuklaması yetmez. Vatandaşlıktan çıkarılması lazım. Devletimize teklif veriyorum. Benim bürokrat değilim, amir değilim, memur, hiçbir şey değilim. Kafası çalışan, öngörüsü olan, bütün efendim FETÖ'sünü, İslamoğlu'sunu, Adnan'ını, bilmem neyse işte IŞİD'ini, Selefisini, İran muhaberatını, Üç Vasiyetim kitabında görürsün. Bütün bu memleketin düşmanlarını, vatan hainlerini seneler evvel söylemiş ama yetkililerin kafasına meclise bomba yağana kadar zor idrak edebilmiş olduğu bir dönemde vazife yapmış bir adamım, bedel ödemiş bir neferim. Bu adamların, bak Allah rızası için devletimize teklif veriyorum ya. Ya ben de bir vatandaşım ya. Bunların bu vatandaşlık hakları hem teröre destek verecek, bu milletin hastanesinden yararlanacak, Ondan sonra efendim postaneden yararlanacak, devletin bütün imkanlarından yararlanacak. Kimliği olmayanların halini görsünler. Yalvarıp yakaranların Antep'te şurada burada hasta olmuş bir hastaneye kimliği olmadığı için müracaat edeyim, inim inim inleyenlerin durumu görsünler. Vatan ne demekmiş? Devlet ne demekmiş? Bu devletin imkanlarından yararlanmak ne kadar önemliymiş? O zaman anlasınlar. Azdılar, kudurdular, kuyularını elleriyle kazdılar. Bu kişilerin acilen bunlara destek verenlerin de, çünkü teröre destek veriyor yani. Haklı bir şey diyor. Gerilla diyor, bilmem ne diyor. Ne haklısı bunlar ya? Şimdi İBB'de efendim dağdan törenle ayrılmış efendim hadi bakalım İBB'de sosyal bilmem ne sorumlu, sosyal midir bilmem ne midir? Asosyal midir? Ya kardeşim dağdaki terörist elinde silah, böyle bir kadının ne işi var İBB'de ya? Ondan sonra şimdi Süleyman Bey açıkladıydı bu işleri. Dediler ki yalan söylüyor bilmem. Hadi ispat et, hadi ispat et. Süleyman Bey devletin başındaki bakanlardan biri. Hem de iç işleriyle sorumlu adam. Niye yalan söylesin haşa? Namuslu, dürüst insan. Allah onu muhafaza etsin. Allah onu dünya ahiret belalarından, azaplarından, gazaplarından muhafaza etsin. Terörü bitirmeye yardımcı oldu. Hulusi Akar Paşa'mızla beraber, Hakan Fidan müsteşarımızla beraber, Tayyip Bey başta olmak üzere, bu işte Devlet Bey, Doğu Perinçek, bütün bunlar bu terörün bitmesi için canla başla çalışıyorlar. Bu elhamdülillah sonuna da gelin. Allah bir dahi iade eylemesin. Ama basiret lazım, firaset lazım, şuur lazım. Bu HDP'cilere yaltaklıkla, yataklıkla rey alacağım diye şey edeceğinize, milliyetçi olup da desenize ki bunları vatandaşlıktan ihraç edelim, rey hakları da kalmasın. Ne kadar basit. Bu nasıl çözeceğiz arkadaş? Biri 10 doğuruyor. Teröristler açısından konuşuyorum. Kürtler başımın tacı. Benim görüştüklerimin ekserisi Kürtler. Seydalar, şeyhler, alimler, veliler. Kürtler başımın tacı. Ben ırkçılık yapmam, ben kafa atacağım. Haşa! Haşa! İnne ekremakum indallah etkakum. Kim en takva sahibi ise zenci olsun başımın tacı. Benim derdim yok. Ehli sünnet itikatta olan bir Kürt, gavur olan binlerce Türk'ten etkadır, eftaldir yani. Türk'ün de gavuru yok mu şimdi? Kürdün de var, Türk'ün de var. Onu konuşmuyoruz. Sünniyim diyen bile nice gavur geziyor memlekette, şeriatı inkar ediyor.